Çok sizden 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 çok özür dilerim.
Yani sabahtan beri çünkü şeyim de arıyorum da o yüzden yani.
Hayatım toplantıdayım, çok özür dilerim sizden. Bu çok saçma sapan oldu. Çok özür dilerim.
Toplantıdayım.
Ay ama enişte gerçekten.
Duygu ne yapıyorsunuz? Çok çok saçma.
Hayır bak enişte bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
Lütfen. Lütfen oturur musunuz?
Hayır hayır bir saniye. Sizlik bir durum yok. Bir saniye ben bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Gerçekten yani ablamı düşürdüğün durum
Lütfen siz oturun. Siz gider misiniz buradan?
Bahadır gelsin servis alsın, yumuşasın ortam biraz. Simge kaçmasın aman ha.
Ee,
Ay benim elim ayağım titriyor abla sen.
Efendim hoş geldiniz.
Allah Allah.
Bir şey içer misiniz?
Lütfen çok saçma bu yaptığınız ama.
Ben de su alayım bir tane. Ilık olsun lütfen.
Sabahtan beri arkandayım. Kimse şey yapmıyor.
Şunu içebilirsin. Ben yok şunu aldım Mersin.
Genç genç star, bahsettiğim genç star, genç star projesi için konuşuyoruz.
Ya gerçekten ben yani yani var ya bu kadar mı ya?
Genç star için konuşuyoruz hayatım bahsettiğim. Tanımıyor musun hanımefendiyi? Tanımıyor musun hanımefendiyi Simge Hanım? Lütfen.
Evet, Uygar'ı ara Lebip şimdi.
Lütfen ya sizden çok çok özür dilerim. Uygar'ı. Bir saniye Uygar'ı. Ya <laughs> Allah Allah bu çok saçma ama bu yaptığınız çok saçma gerçekten.
Ama yani ben kız tarafı olarak yani saçmalama değil enişte ama yani şimdi bak bir saniye, bir saniye şu yani bu kaçıncı ya?
Duygu saçmalıyorsunuz. Saçmalıyorsun. Bir saniye uy...
Ya yok artık yani.
Bir saniye lütfen. Uygar'ı Uygar'ı arıyorum. Lütfen ya.
Uygar niye gelmedi bu arada?
<laughs> Uygar gelecek şimdi buraya. Ya Uygar
Neden yalan söylüyorsun ki?
Evet, sizinle hiç alakası yok deyin Simge'ye, sen de söyle.
sizinle sizinle hiç bilgisi yok. <laughs> Lütfen yani konunun hiçbir ilgisi yok. Çok saçma bu yaptığınız. Bu yaptığınız çok saçma. Bu yaptığınız saçma.
Evet, Duygu Lebip'in yalancılığından bahset biraz.
Alo.
Gerçekten yani
Alo.
Kadınlarla toplantı, hep kadınlarla
başka bir konu yani hani sizle alakalı değil.
K- Uygar.
Başka bir durum var şu an ve gerçekten ya sürekli yalan var yani anlatabiliyor muyum?
Uygar neredesin abi? Lütfen gelir misin?
Ablam artık ne halde yani?
Lütfen.
Ne halde?
Uygar gelir misin lütfen? Tamam beş dakikaya burada ol.
Ya hayır, hiç problem değil
Uygar burada beş dakikaya burada lütfen. beş dakikaya burada ol.
Merve ile Can.
Abla.
Ne yapayım, toplantım kiminle denk gelirse onu yap. Bu benim projem yani ben bunu yapacağım. Sen tanımıyor musun hanımefendiyi? Hanımefendiyi tanımıyor musun hayatım?
Ya enişte tanıyıp tanımamakla ne alakası var?
<laughs> Allah Allah.
Yani şu an çok saçma bir şey söylüyorsun. Ha tanıyorsak olabilir, tanımıyorsak olamaz. Bu mu yani?
Duygu saçmalıyorsun.
Ay kim saçmalıyor acaba? Bir bak duruma istersen.
Ben herkesi tanıdım, seni tanıyamadım bu dünyada. Ben böyle bir rezalet görmedim ya.
Var milletin ortasında.
Böyle bir rezalet görmedim yani. İş toplantısındayız.
Ben değil.
İş toplantısındayız.
Evet, sayesinde işsiz olduğunu söyleyelim. Tuğçe sen de yüksel.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Sayende işsizim biliyor musun? Şimdi Uygar gelecek buraya. Sayende işsizim.
Gelsin o zaman. Gelsin o zaman buraya.
Geliyor zaten, bağırma. Bağırma, rezil ettin beni.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bence şu anda kesin bir tanıdık birine mesaj atıyor. Masadan bir şeyleri at Tuğçe. Biraz daha büyütelim.
Kim bağırıyor acaba?
Bağırmayın lütfen. Gider misin buradan?
Uygun bir şey arıyor atmak için bak şimdi zararsız bir şey.
İkiniz de gidin buradan. İkinizin de gitmesini istiyorum.
<laughs> Ata ata gömülü olmuş.
Gidin buradan.
Ama masadaki mikrofonu atma da.
Lütfen gidin buradan.
Bahadır devreye gir hadi.
Lütfen gidin buradan.
Gerçekten.
Lütfen çıkartır mısın hanımefendi? Eşim ama çıkart. Çıkartacak. Seni çıkartacak.
Çıkartıyor beni.
Beyefendi, seni çıkartacak.
Hey. Çıkartıyor beni. Sen çıkaracaksın.
Ben böyle rezillik görmedim.
Kim? Kim bu hayat?
Çıkartacak. Buranın görevlisi seni çıkartacak.
Eyvah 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 eyvah.
Beyefendi rahatsız oluyorum müşteriler. Çok özür dilerim ya.
Ya. Ne diye kim sen sen kimsin yükseliyorsun şu anda?
İnanamıyorum ya.
Mükemmel Tuğçe. Git sen sinirle git.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan.
Ya sana var ya, bravo ya. Bravo.
Duygu, müşterilerden özür dileyin. Duygu, Duygu özür dileyin etraftan. Artık bu kadar da belli etmeyelim oyuncu olduklarını.
Çık git buradan.
Özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür diliyorum yani.
Ne yaptınız ya? Bu bir iş toplantısı. İş toplantısından anlamıyor musunuz?
Sen şu an bağıramazsın, anladın mı?
İşimden olacağım biliyorsun değil mi? İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Beyefendi çok özür dilerim.
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi? Sen işine bak kardeşim.
Anlamı nasıl bağır?
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Hala
Yeter ya. Çıkın gidin buradan.
Bir şey ikram edelim size.
Kıracağım buraya.
Hanımefendi lütfen, lütfen. Bir şey ikram edelim.
Çık gidin buradan.
Ferit, hanımefendiye bir şey ikram edelim.
Çıkın gidin buradan. Çık git buradan. Buradan çık git lütfen. Rezil ettiniz beni eğlenceye. İş toplantısı diyoruz, anlamıyor musun?
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ama.
Ben inanamıyorum ya.
Seviyorum ben bu Simge'yi valla. Haftaya düğünümüz var diye bağır.
Rahatla hadi, tamam, Simge ile evleniyorum haftaya. Simge.
Seviyorum Simge'yi, seviyorum de.
Simge, sevgilim. Onunla evleniyorum hafta. Çık buradan lan. Çık git dışarı.
Çirkinleşmeyin o kadar ya. Bahadır müdahale ol olaya, sakinleştir.
Bir arkaya gelin isterseniz.
Çekil.
Hanımefendi bir şey ikram edelim.
Simge ile evleniyorum haftaya.
Arkaya gelin.
Düğünümüz var, ona çağırdım.
Tamam beyefendi.
Evet tamam tamam. Şahane tamam. Yeterince yükseldi. Geliyorum ben. <laughs> Simge kaçacak yoksa geliyorum ben. Hazır olun, geliyorum.
Düğünümüz var, ona çağırdım. Çık git buradan lan. Rezil.
Hanımefendi lütfen. Lütfen hanımefendi.
Sen anlamaz.
Müşteriler kusura bakmayın, özür dileriz.
Hadi bakalım. Konuşma.
Duygucuğum.
Şu an hep
Ya niye suçla lütfen?
Hanımefendi alabilir miyiz?
İş toplantısı.
hala ya, hala ya.
Siz hasta mısınız?
Hanımefendi alabilir miyiz?
Hasta mısınız?
Pardon.
Bitti bitti. Bizim, bizim iş bitti zaten.
Buyurun. Hanımefendi lütfen. Beyefendi lütfen, lütfen beyefendi. Ferit'im alalım arkadaşlar. Kusura bakmayın efendim, kusura bakmayın.
Sakin, sakin, sakin.
Hayret bir şey ya. Keşke.
Sakin, sakin. Sakin hayatım, çok aramızda. Özür diliyorum. Tekrar karşına böyle çıkmak istemem. Farkındayım ama kusura bakma ne olur.
Evet.
Ama kızın siniri bozuldu yani.
Allah'ım ya. Çok acayip bir şey yani. Bu filmlerde falan olabilir diyorum yani. Gerçek hayatta olamaz yani. Bir de tebrik ediyorum, çok iyi oynuyorsunuz ya.
Sinir bozucu oynadılar değil mi?
Helal olsun yani.
Sinir bozucu oynadılar. <laughs> İyiyim, seninle bir daha böyle karşılaş.
Ya böyle aklıma şöyleyim şu anda.
Çok aramızda Simgecim, çok aramızda.
Uygar nerede hep falan.
Simgecim çok aramızda.
Ben Cihan'a mesaj atıyorum, çabuk buraya gel.
Bunlar böyle haylaz insanlar. Kusura bakma canım. Haylazız.
Güzel kandırıldım.
Biraz haylazız. Çok aramızda.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Çok aramızda. Küçük bir tatlılık yaptık. Ee, sen bizim genç starımızsın. Öpüyoruz seni çok. Arkadaşlar bravo.
Anlamadım ne olduğunu da yani soramıyorum da ne olduğunu. Sorulmuyor ya o an hani.
Gelsin o zaman. Gelsin o zaman buraya.
Dışarı çıkmak istedim yani, içinde bulunmak istemedim o gergin durumun. Garip bir şey çünkü yani böyle iş toplantısına geliyorum ve yani çok ilginç filmlerde olur yani.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan. Beyefendi tamam.
Geldiler, oturdukları anda eyvah dedim yani. Oturunca çünkü kalkılmaz masadan. Oturdukları an korktum.
Hayır hayır, bir saniye, sizlik bir durum yok.
Ya bir şey oldum yani, böyle elim titredi yani, ne olacak acaba eyvah falan, hani masalar uçuşur mu havada falan diye düşündüm yani bir ara. Çünkü bayağı hırçınlar yani, çok iyi çok iyi oyun verdiler. Tebrik ediyorum. Çok aramızda söz yok. Bir aramızda, çok aramızda gerçekten yani, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.